Birinci Tema Değerlendirme Çalışmaları. Aşağıdaki şiiri okuyunuz. Sevgi bir kuştur. Dün okulda sevgi nedir, diye sordu öğretmenimiz. Parmağımı kaldırıp usulca dedim ki, sevgi bir kuştur, öğretmenim. Sevgi bir kuştur, biz uyuyunca yüreğimize konan, uyanınca maviliklere uçan. Gökhan Akçiçek. Kuş resimli kazak. bir, iki, üç ve dördüncü soruları yukarıdaki şiire göre cevaplayınız. bir. Öğretmen, öğrencilere ne sormuş? Sevgi nedir? iki. Şair, sevgiyi neye benzetmiş? Sevgiyi kuşa benzetmiş. üç. Şiirin konusu nedir? Şiirin konusu sevgidir. dört. Şiir kaç dizeden oluşmaktadır? Şiir on iki dizeden oluşmaktadır. Aşağıdaki kelimelerin zıt anlamlılarını işaretleyiniz. Yavaş, hızlı, dağınık, düzenli, hatırlamak, unutmak. Aşağıdaki soruların doğru cevaplarını işaretleyiniz. bir. Yukarıdaki kelimelerden anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturulduğunda hangi kelimenin ilk harfi büyük yazılır? Doğru olan cümle şudur. Karakterlerin kişilik özelliklerini belirledik. Cevap C seçeneği. iki. Aşağıdaki atasözlerinden hangisinde insanlara karşı anlayışlı olmak vurgulanmıştır? Doğru cevap D seçeneği. Hatasız kul olmaz. üç. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yanlış noktalama işareti kullanılmıştır? B seçeneği yağmur durdu mu dışarı çıkarız. dört. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgülün kullanılma amacı diğerlerinden farklıdır? Cevap A seçeneği, Nil, oyun köşesinde bloklarla oynuyordu. Aşağıdaki cümlelerden neden sonuç ilişkisi olanların başına tırnak işareti koyunuz. Korktuğu için parka gelmedi. Bugün çok yorulduğum için erkenden uyuyacağım. Yağmur yağdığından dışarı çıkamadık. Sonraki metne hazırlık. Aile bireylerinize ait fotoğrafları sınıfa getiriniz.